Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nedir bu map ya? Yine bu map'e mi geldim ben? Sizin için Türkçe yaptım oyunu. Aa! Üf ya, inanmıyorum. Arkadaşlar düşmek benim kaderimde var bu oyunda şu anda. Yapacak bir şey yok yani. Sorry. Bu şansıma ben. Huu. E bu beni indirdi. Lethal Pursuer'la mı başladık ya? Neyse, en azından Nemesis. Herkes de şu kan banyosuna geliyor. Ben bu event'i okudum bu arada. Beğenmedim. Çok karışık ya. Ayrıca neden katil kendisi bir tane başlıyor, biz sıfır başlıyoruz? Çok saçma. Canım takım arkadaşlarım. Bir üçüncüsü nerede? Orada. Kancadan kurtarma şansı yakala. Alo. Ben sizler için bir perk slotumu açıyorum burada. Bugün kamplayan katiller olabilir diye ama siz jeneratör yapmaya devam ediyorsunuz. Hanımefendi siz kimsiniz? Claudette. Noticed. Noted. Ooh, aynı perk'ten var. Thank you. Okay. Ne? Ne? Al. Nasıl oldu Nemesis buff yemedi? Hani böyle belli bir süre kendimizi heal'lemeyince yaralı pozisyona düşüyoruz ya. Thank you. Bu arada tabii ki de Türkçe perklerin adının hiçbirini bilmiyorum. <laughs> Claudette'in peşindeydi. Bıraktı mı onu?
E, bu adam burada. Hı. Hadi be. Or- oradan alamazdım çünkü ısırılacağım. Aa iyi, beni ısırmadı lol. Claudette, sana hiç gelmeyeceğim biliyor musun? Artık böyle arkadaşlar. Niye buraya geldi? Kız ne işin var senin burada? Ya ben niye ya? <laughs> Ben niye hacı, ben niye? Beni astın zaten. Ya ay seni ya. Bu map'i de zaten sevmiyorum. Teşekkür ederim ya. Doparlan. <laughs> Doparlan. Doparlanıyorum. <clears throat> Zaten Hook'un önünde düşmüşüm. Ya bunu söyleyeyim. Event hoşuma gitmedi yani. Okudum ama öyle bir dille anlatıyor ki kan havuzu bilmem ne. Mesela en başta gösteriyor nerelerde olduğunu. Nereden alacağım? Aa, bir, yer, bir şeyler alı... Aa, benim üstümde var kırmızı kırmızı. Bir yerlerden geçince topluyorsun sanırım. Onu aktaracaksın bir yere anladığım kadarıyla. Muhtemelen ben yanlışlıkla geçtim üzerinden. Bir, iki, öbürü nerede ya? Üç. Beni tek safe'leyen arkadaş da zaten. Ay kaçırdım yanlışlıkla. Great skill check yapacakken. Ay mersi canım, hayret sen yapar mıydın böyle şeyler? E hal hille. Hadi gelin hilleyin beni. Geliyor. Te tamam tamam. Ay. Bu gelecek buraya. Thank you. Thank you, thank you, thank you. İyi bari sıfırlanmadı. Step Butcher mı almış bu? Oo. Niye hep böyle geziyoruz ki?
Ya kardeş. Başlayacağım ben sana. Eline koymuş gibi buluyorsun beni. Sinirim bozuluyor artık ama ya. Sıkıldım. Abi hiçbir şey yaptırmadın bana. Ay kesin bir perkleri var yine. Aura maura perkleri. Nerede ki bu adam? Abo buradaymış. Bence burada dolap olmalı arkadaşlar. Ha, okey. Ay neyse öleceksek ölelim ya. Ha benim peşindeymiş. Uf, gerçekten bana geliyor. Öleceğim ya ben. Tabii ki bana geleceksin. Ha yo, öbürünün peşinde. Niye ki? <sighs> E, yazık, günah. Adamı tanıladın yani şimdi. Ne oldu? <clears throat> Oy. Şu merkezdeki jeneratörü bırakmıyor bir türlü. Bu map'te hiç sevmiyorum ha. Bak çok ilginç değil mi? Genellikle kal- açık map'leri seviyorum ama açık map'ler, şey kapalı map'lerden mesela oğlum her yerde geziyor ya. Oo.
Herhalde tek iyileşmeyen de benim ha. Ah be ya. Dolap var mı burada? Ah, burada bir şey var. E ben buna hiçbir şey yapamıyorum işte. Ay ne bu? Kırmızı oldu bak böyle yapınca. Bu adamın bir şeyleri var var. Oo. Öksürdüm. Of. Bu oyunun sonuna kadar bekleyip nelerin olduğunu görmek isterdim ama. Beni niye bıraktın? Anlamadım oyunu bu arada. Yani şey eventi. Yazık kızcağız öldü. Kendini iyileştir. Kişisel bakım. Toparlan. <clears throat> Gideyim de bir kendimi iyileştireyim. Öksürüyorum ya. Üf, git be. Hiç jeneratör yapmadım. Bak şimdi geliyor. Acaba nasıl geliyorsun? Öbürünü buldu. Öbür bir kere asıldı. Ben onu kurtarırım. <clears throat> Bu küçük nedir ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu, bu mu? Bu mu? Buralardan mı geçmem? Yo, bunlar süs bence. Nerede düştün? Her yerde kırmızı görünmüyor ki. Dolap. Şaşırtmaca. Ah.
Küçük küçük volta atıyor burada. <clears throat> Bak bak hale bak hale. Çok heyecanlı oyun. Acaba ben kazanabilecek miyim gerçekten? Acaba kaçabilecek miyim bu oyundan? Ne kadar da surprise surprise gerçekten. Aa. Belki Decisive Strike'ı var. Yani. Aa neyse, perklerini görebileceğim. Bakalım neleri varmış Auro perk'ü olarak. Neyse, Wesker değildi en azından arkadaşlar. Çok söylenmek istemiyorum o yüzden. Yani kötü de oynamadı tabii ama beni bu eliyle koymuş gibi bulmaları beni çok sinir etti ya. Noed'i varmış. Ay, Noed kullanana saygı duyamıyorum ya. Metal Pursuer. De Metal Pursuer'mış bütün olay. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.